Bir video sorumuz var. Video sorumuzu izleyelim.
Hocam selamünaleyküm. Ee, bir sorum olacaktı.
Aleykümselam.
Ee, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyamızda gördüğümüzü e, nasıl anlarız? Yani rüyada gördüğümüzün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olduğunu e, nasıl anlarız? Ben bunu sormak istiyordum.
Evet.
E, Allah sizden de hocamızdan da razı olsun inşallah. Selamünaleyküm.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, eksik olmayın. Sizden de Mevla razı olsun. Ee, soru çok güzel. İnşallah bu sorunun cevabını aynı zamanda hediyelerimiz için ilk şifreyi, birinci şifreyi ve Mustafa kardeşimizin, misafirimiz Mustafa kardeşimizin de sorusunu reklamlardan sonra duyacağız. Kısa bir ara rica ediyoruz.
Hocam selamünaleyküm. Ee, bir sorum olacaktı. Ee, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyamızda gördüğümüzü e, nasıl anlarız? Yani rüyada gördüğümüzün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olduğunu e, nasıl anlarız? Ben bunu sormak istiyordum. E, Allah sizden de hocamızdan da razı olsun inşallah. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Yeniden beraberiz sevgili izleyenler. Reklamlardan önce izleyicimizin sorusu: Peygamber Efendimiz'i rüyamızda gördüğümüzü nasıl anlarız?
Süleyman Çelebi der ki, kimde kim aşkın nişanın var durur, akıbet anı maşukuna er görür. En-nebiyyü evlâ bil müminine min enfusihim. Peygamber aleyhisselam müminlere kendi canlarından daha sevgili. Gündüz hayallerinde, gece düşlerinde o peygamberle beraber olurlar. Ee, ülkemizde Süleyman Çelebi'nin mevlidi meşhur olduğu gibi Mısır'da da e, İmam-ı Busiri'nin kasidesi, Kaside-i Bürdesi meşhurdur. İmam Busiri felç hastalığına yakalanmıştır. Şeyh Ebu'r-Reca der ki, Busiri, Peygamber aleyhisselamı rüyanda gördün mü? Yok. Yok der ama içi de yanar. Yani ben o peygamberi çok seviyor olsaydım rüyamda görürdüm. Göremediğime göre sevgimin azlığına delalet eder, üzülüyor. Ama o gece rüyasında Efendimiz'i görüyor. Sevgili Peygamberimiz mübarek elini Busiri'nin vücudunda şöyle gezdiriyor. Öyle bir heyecan, uyanıyor, felç hastalığı gitmiş. Normal yürümeye başlıyor. Sabah namazına camiye gidiyor ve Şeyh Ebu'r-Reca rastlıyor.
Diyor ki Busiri, isterim senden o kasideyi. Hangi kasideden bahsediyorsun? Peygamber aleyhisselam hakkında söylediğin kasideyi isterim. Yahu ben Peygamber aleyhisselam için çok kaside söyledim. Hangisinden bahsediyorsun sen? Bu gece Peygamber aleyhisselamı okuduğun kasideyi isterim diyor.
Allah Allah. Rüyadan haberdar.
Evet, o da rüyadan haberdar.
Allah Allah.
Yani sevgili Peygamberimiz beni rüyasında gören gerçekten görmüştür. Çünkü şeytan benim suretime giremez buyuruyor.
Hmm.
Sevgili Peygamberimiz böyle buyuruyor. Yani onu rüyada görmek ne bahtiyarlıktır. Yani e, halkımızın dilinde ey Allah'ın Resulü seni rüyamızda görelim diye de durmadan kaside okunur. Hulasa gündüz hayalimizde, gece düşümüzde olacak. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki şu üç şey kimde varsa imanın zevkine ermiştir. Allah ve Resulü herkesten, her şeyden sevgili olmalı. Bir, iki, yaptığını Allah için yapmalı. Üç, küfre düşmekten öyle korkmalı ki ateşe atılacakmış gibi. O yüzden rüyasında gören Peygamberimizi görmüştür. İnşallah ebedi hayatta da beraber olacaktır.
Hocam peki şunu sorayım. Aslında izleyicimiz de bunu soruyor. Hani rüyamızda hissediyoruz ki Peygamber Efendimiz'i gördük. Ama şimdi mesela herkes farklı görebiliyor. Şemail-i Şerifi farklı olabiliyor herkeste. Şimdi bunu nasıl anlarız diyor insanlar.
Olsun. Yani şeytan benim suretime giremez. Yani onun e, kamerasından öyle gördü. Öyle.
Ha, kendi kamera dünyasında, kamerasından öyle gördü.
E, işte, işte öyle tabii. Öyle, öyle öyle tabii.
Hmm.
Evet. E, ter, ter, ha, ha işte bitti.
Değil mi ki hissetti peygamber olduğunu, rüyasına uyandığında peygamberimiz diye onu biliyor, gördü.
İşte o kadar. Ha. Tamam bitti. Evet. Evet.
O nura bakmak lazım. Şemail-i Şerif önemli değil diyorsunuz bu anlamda.
Bitti. Bitti. Tabii doğru, doğrudur.
Evet.
Evet öyle ya.
Sağ olun hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.